Selamlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bugün daha önce oluşturduğumuz portföyü şey yapıyoruz. 3 ayda bir portföy değişiyordu. Yine bir portföy var. Daha önce bu ayın 17'sinde, Mayıs'ın 17'sinde oluşturduk. 0906 kapanış fiyatıyla 6,5, %6,5 kar getirmiş. O zaman kapanış fiyatı bunu buradan aldık. Şimdi bugün ayın kaçı? Yani dünkü verileri alacağım arkadaşlar. Bugünküleri almayacağım. 27 27'sinde bir tane dosya 27 06 2022 kapanış diyelim. Ona göre fiyatlar nasıl değişmiş ona bakacağım. Düşey ara diyeceğim. Yani bilgileri arayacağım arkadaşlar. Neyi arayacaktık biz? İşte burada neyi arayacaktık? Şunu arayalım. Ondan sonra nerede arayacağız? O kaydettiğimiz bir yer var arkadaşlar. Dünün kapanış fiyatı şuydu. Evet ama şu an aramayacak. Çünkü biz bunu işlem aldığımız için o sayfayı da açmamız gerekiyor. İçeriye etkinleştir. Tamam. O zaman şimdi bir daha eşittir deyip düşey ara diyeceğiz. O zaman neyi arayacağız? Şu kelimeyi arayacağız. Ondan sonra nerede arayacağız? Şu bugünkü, yani dün akşamki kaydettim Excel dosyasında arayacağız arkadaşlar. Oradan da şöyle şu grupta ara diyorum. Yani şu kadar alanda ara diyorum. Sonra noktalı virgül koyuyorum. Şimdi tekrar buraya geliyorum. Noktalı virgül 10 noktalı virgül 0 yapıyorum. Şimdi ara diyorum. Şunu buldum. Şimdi tabii onu bulması normal. O zaman ben şöyle yapıyorum. 18 yazmam gerekiyormuş. 18, 10 değil. 18. satıra yürümek gerekiyor. 18 yapınca doğruyu bulacak arkadaşlar. Şimdi kapanış fiyatı bu. Kar zararı da buraya yazayım. Ondan sonra kar zarar. Kar zarar. Kar zarar formülü nasıldı? Şöyle bir şeydi değil mi? Evet, tamam. Acaba olur mu buraya? Şöyle bir kopyalayacağım ama olmazsa da olmaz. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Ne ile neyi aldı? Kapanış fiyatı ayın 17'sinde AT AN en sonki şu fiyatı olacak. Kapanış AB olacak arkadaşlar. AB yani şunu alacağım. Eksi bu diyeceğim. AN diyeceğim. Bölü AN2 diyeceğim. OK'ye basıyorum. Allah Allah. Yanlış bir şey yaptı arkadaşlar. Neyse. Biz şöyle yapalım. 100 çarpı tekrardan da parantezde atalım. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şu günkü kapanış eksi ilk günkü kapanış bölü ilk günkü kapanış diyeceğiz. Allah Allah, ne yaptık? Bölü kapanış fiyatı bölü AN AB AB. Ha, bölüyü koymadık ya. Evet arkadaşlar, kapanış fiyatı. Tamam, bölüyü koymadık. Şimdi bunu hesapladı bu arkadaşlar. Ben bunu böyle aşağı çekersem hepsini hesaplayacak. Şuraya kadar çektim mi hesaplıyor. O zaman şunu da çektim mi o da hesaplayacak. Nasıl hesapladı ya? Yanlış. 7.23, 7.66. Evet, Allah hepsini hesapladı. Tamam, şimdi şöyle tamam. İşte burada evet arkadaşlar, geri çekilmeler ciddi ciddi olmuş. Şimdi bunu ortalama mı yapacağız? Ne yapacağız? Ortalama diyelim. Yok. Niye yok? Seyitler Kimya'da bilgi yok. O zaman şuraya gel. Seyitler Kimya'yı. Seyitler Kimya nerede? Seyitler Kimya nereden çıktı?
Ne olmuş? Eksi 1.83. Seyitler kimmiş? Dün kaçta kapanıyor bu arkadaşlar? Şuralarda bir yerde kapanıyor. 7.03 diyelim. 7.03'te kapatmış. O zaman buraya geliyoruz. Şuna geliyoruz. 7.03 yazıyoruz. 7,7,03 diyelim. Yaklaşık olarak bir şey çıktı. Burada evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir rakam çıktı. Ne kadar süre geçmiş? Kapanış fiyatı 17.05. Hisse kapanış fiyatı. Kapanış fiyatı bu. Kaç, hangi tarihi? Onu da yazalım zaten 05 10 10 17 05 arkadaşlar. Tamam. 17.05 de 27.06. Yani yaklaşık olarak bir aydan fazla, bir ay 10 günde %11 kar gözüküyor. Borsa ciddi olaraktan geri çekiliyor bu süreçte. Şimdi burada zarar olanlar ne? Şöyle bakalım zarar yaptıranları. 18 GSDH. Arkadaşlar bugün itibariyle ben buraya, bu holdinge girdim. Dün akşam girmiştim. Dün akşam buraya giriş yaptık. Yani zaten biz burada değildik. Şöyle göstereyim. GSDH. GSDH. Bugün geri çekildi biraz borsamız. Evet. Dün girdim. Şuralardan girdik yani. Dün girdim. Şöyle de gösterebilirim. Bir miktar aldım. Allah'ım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle otomatik yapmak istiyorum. Bir yıllık bakmak istiyorum. GSDH. Evet, dün girdik. Şuralardan girdik. Evet. Daha da düşüyor. Düşsün. Önemli değil. Dün hangilerine girdik onu söyleyeyim. Gözde de vardı biraz. Cem buraya girdim dün. Şuradan girdim. Sonra İşfin'e girdim arkadaşlar. Şuralardan girdim. Bu vardı. Bunu sattık. Buna girdik. Yani bu zaten borsamızda çok az bir şey vardı. Onu dağıttık. Şu vardı. Gözde vardı bende. Biraz gözde, biraz bundan sattık. Onu çeşitlendirdik. Şimdi o çok önemli değil. Ama burada düşmüş mü? %18 düşmüş. Yani ben burada yokken düşmüş. Sonra şöyle ciddi düşenlere bakıyorum. Kardemir de düşmüş arkadaşlar ciddi olarak. Ciddi yükselen Bera var.
Ciddi yükselen Bera olmuş bu sefer. Petkim de düşmüş. Sonra MetTR ciddi ciddi yükselmiş. Pardon, MetTR. Evet, MetTR. Tuğçelik daha yükselmemiş arkadaşlar. Alım fırsatı bizim için. Ama şu an için borsada değil. Bu da yükselmiş. 15 Orge yükselmiş arkadaşlar. Jusan Uluon yükselmiş %64 o günden itibaren. Tukaş, Tire, Gen bunlar yükselmiş. Vakko yükselmiş. Egean yükselmiş. İşte Egean'de biz durduk, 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 çıktık arkadaşlar. Bu yükseliyor. Ben işte mesela Gözde sattım. Gözde bugün yükseldi. Gerçi iki hesap da vardı. Birini sattık ama yani Hedef GS sattım. Hedef GS yükseldi. Yani öyle söyleyeyim. Yani hiç şans yok. Hiç şans yok. Bu ne? Aksen yükselmiş. Karton yükselmiş arkadaşlar. Bilmiyorum yani çok Aksen anlamsız şekilde yükseliyor gibi geliyor bana. Sonra Yunsa yükselmiş. Mesela Erbos hareket etmiyor. Sıra bunda yani. Seyitler Kimya o da Aksa mı? Aksa yükselmiş. Seyitler Kimya yükselmemiş. Özdaren yükselmiş. Ciddi olarak kayıp yaşatan bize yani var arkadaşlar. Var. 12 Ereğli mesela Kardemir. Kardemir bunlar ciddi geri çekildi. CMTS ciddi geri çekildi. Sonra GSDH ciddi geri çekildi. Evet, olabiliyor bunlar. 1,5 ayda %11. Ne yapmıştık? Geçen 3 ayda Ocak, Şubat, Mart gibi 3 ayda %28 olmuştu. Bu 1,5 ay daha geçti. %11 olmuş arkadaşlar. 1,5 ay sonra %30'a tamamlar mı bilmiyorum yani. Tabii piyasa değişken arkadaşlar. Ama işte bir ay kaç gün? Yani bu kadar şeyi almamıza gerek yok. Aslında bunların bazılarını eleyebiliriz. Ama bazılarını elemediğimize göre %11 artmış. Peki borsa ne kadar artmış arkadaşlar? 17.05'ten itibaren borsa ne kadar artmış ona bakalım. 17.05. Evet arkadaşlar. 17 şuradaymış. 17.05 yani şura kapatmış. 2131 2490.
2490 eksi 2131 bölü 2131. Borsa %16 artmış arkadaşlar. Evet. BIST 100 %16 artmış. Bizim hisseler %11 artmış. Evet. Herkese iyi günler.